Videoya başlangıç yaptık arkadaşlar. Yanımdan namdeğer kelleci var.
Aa, OBS açık. Gençler yayına hazırlanıyordum. Kameram olmayacak. Kusura bakmayın. Neyse kamera olmasa da olur. Gameplay videosu yaparız.
Başlattın mı sen şeyi?
He, başlattım da.
Canlı yayını.
Yok ben canlı yayını başlatmadım ya.
He.
Daha canlı yayını başlatmadım. Sen bu kurtlar sofrasında.
Ben de video açtım. Şu an hiçbir şey kasmıyor yani. Güzel.
O anlık kasıyordur.
Ben şu kapıyı bir kapatayım. Aha.
Arkadaşlar şu an kamera yanıyor ama maalesef OBS'de açık canlı yayın hazırlıkları malum, arka plandan onları da yürütüyorum. Sen bu kurtlar sofrasından yaşamazsan ona yanarım. Abi adam
George Apple'ın zamanı mıydı lan?
George Apple'ın yolları taştan anama uğradım. Aha. M762. Üçüncü seviye kaz. Kit diyordum. Kiti Volkan amcam aldı. 6x. Neredesin? Neredesin baba? Baba ne haber? Çıkar kafayı. Çıkar kafayı öyle abine. Hop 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 hop. A a a a a a. E e e e e e e e a a a a a a.
Ne oldu, ne oldu?
Bir şey olmadı ya. Aha. Ananı avradını, çok güzel pusma yeriydi la. Volkan amca rush yapıyorum ben. Bir yerden bir sıkma sesi sana geldi mi ya?
Geldi ama nereden tam bulamadım ben.
Dava buldum. Oo, ırzı kırık.
Hangar içi sanki.
Ay kör oldum, kör. Kör oldum. Allah'ım affet. M162 ile arkadaşlar sprey atmayın.
Aa, fişek buldum.
Yemin et. Vallahi de.
Tamam.
Ortalık kalışır.
Oğlum sen buradan...
Birader yalnız bu ama M762'nin bu kadar tepmesi nedir ya?
Oğlum M762 çok teper lan.
Hayır abi, bu kadar tepen bir silah değildi yani. Ne oldu bu silah ya? Allah Allah. 6x sprey yapayım mı bununla bir chat? Nasıl? 6x vektör susturucu. Gel gel, full rush oynuyoruz abi.
Dun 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 dun. Burada hangar mı bunlar ya?
Dürbün yok çok güzel.
Bunlar hangar değil mi? Arka anam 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 anam.
Hangar.
Çok iyi oldu bu. Rush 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 abi, full rush. Öyle aha abi, garanti garanti bunlar oradan. Aa kör oldum, kör kör. Kör oldum Volkan amca. Gel gel, full rush abi, full. Abi bot mu bu değil mi? Anlayamadım ya. Bot değil, botların kaskı oluyor mu abi? Bu bot değil değil mi? Volkan amca ya, böyle bayağı bir şu an saçma bir olay var. Çok korunaklı ol yani.
Adamlar şeyde neydi bu?
Nerede?
Sağdan ayak sesi var. Ay soldan ayak sesi aldım.
O zaman push. Hayırdır lan. Hadi işaret fişeği mi?
Sağ sağ.
Abo. Şş, dur dur, aynen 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 aynen.
Solda adam var.
Sakin oynuyoruz. Yalnız bayıltıldıysa olur.
Kar 98 istiyor mu?
Kimse hayır diyemez bir kar 98. Abi fişek bulduk ya lan.
Bende de var. Hı.
Allah, bu tam bir videoluk değil mi? E şimdi biz video çekmedik mi? Bakın abi. Bakın abi, Scar'la bir sprey atsam şu an çok iyi olur. Anladın mı? Ama
Ya bak şu
bam diye bir kafasına sıksam.
V yönünde adamlar var daha.
Volkan amca alana gir. Şurayı bir lootlayalım mı? Bura bitti değil mi?
Ya bence bitmemiştir ya.
Bilmiyorum arkadaşlar. Pusanlar olabiliyor. Bayağı bir korkarak oynuyoruz bu aralar. Yani şurayı temizledik ya. 3 kill Volkan amca, sende kaç kill var?
Bende mi? Bir.
Tamam 4 kill. Adam var.
Ya bir ya iki.
Ha bu bottu galiba da bir gaza geldim yine. Arkadaşlar şu an bot vuruyor olabiliriz. Birazdan fişeği atınca ana baba günü olacak bura. Volkan amca bir iki işaret bir şey atmamız yok mu ya?
Atalım.
Ama nerede atacağız biliyor musun onu? Çok sağlam yerde yapmamız lazım. Hani sağlam mermili, sağlam bir, yani muhabbet sağlam olmalı Volkan amca. Nevaleyi düzmeliyiz yani, bizim loot açısından bir sorunumuz olursa birazcık sıkıntı olabilir. <clears throat>
Atalım burada.
Burada değil, alan dışıyız.
Atmıyorum oğlum. Niye korkuyorsun ya? Allah Allah.
Hayır, hayır, alan dışıyız. Sakın öyle şeyler yok. Korkutuyorsun beni.
Abi ya bu arada bilgisayar bende hiç kasmıyor, bilmiyorum sizde kasma var mı chat?
Allah'ım nazarlardan korusun. Şu an hiçbir şey yok bende.
Bende de yok. Yani ekran kaydı, OBS her şey açık. Şöyle Allah bayağı bir iyi. 1050 Ti'nin gücü adına falan diyormuşum şimdi. 1050 Ti. Aha. Arkadaşlar şunu da alıyoruz ve buradan gaçanzi maçanzi yapıyoruz. Hemen bir şeyler alıp gidelim Volkan'cı çünkü oyun hızlı geçmesi lazım. Zaten fişeği atınca gençler ortalık karışacak. İki kişiyiz. Ben o yüzden gaza geliyorum. Hani bir şey yapmıyorum şu an, yoksa full rush oynardık zaten.
Yoksa Gürkan hepsini.
Volkan'cı gel araba bulalım veya şu alanda gidelim. Volkan'cı şeyde fişek atmamız yok mu? Pochinki'de değil de. Şurada fişek atmamız yok mu ya?
Gürkan bunda.
Sendin bedelini sana... Aha!
Aha.
Aha!
Vallahi Pochinki.
Evet abi. Haydi bismillah. Allah Allah dedi genç Osman. Bedelini sana verdim. Gitmedi. Hadi ses kasıyoruz, tamam susuyoruz abi.
Şu evde mi lan? Sanki birini gördüm ama.
Nerede?
Şu tam karşımızdaki evde.
Evet gördüm gördüm gördüm. İşaret atamadım. Şurada bir yerde. Abi kapı. Volkanca birileri çıktı metrodan. Abi Pochinki Allah'tan dolu değil dedik ha. Volkanca biri girdi mi çıktı mı Pochinki'den?
Vallahi şu an şeyden göremiyorum. Ama 285
Senin yanına geliyorum. Tamam abi ben metroyu saldım abi.
altta savaşçılar.
Metroyu saldım abi, geliyorum. Arkalanacağız en kötü de inşallah bir mücadele gerçekleşir. Şu an Pochinki karışacak yer değil arkadaşlar da daldık içine. Ben Pochinki'yi sevmiyorum zaten. Çok ev var. Açık alanda savaşacak insanların yeri değil. Hani eğimin konuştuğu yerler değil, şansın konuştuğu yerler açıkçası. Nerede Volkanca adam?
Ya bir dakika, şurada bir şey gördüm ama. Aa, çıkıyor. Cover al.
2-3 sıktım. Oo, bu AVM'li. Volkancı bu AVM'li he. Aha, bir kişi daha çıktı. Amca bunlar AVM ya. Çok dikkat etmen lazım. Bayılırsan ölürüz. Hadi be. Abi kaç kişi bunlar ayıptır söylemesi? Çıkan çıkana hesabı.
İçeri kaçtılar.
Nasıl ya?
Vallahi içeri kaçtılar.
Arkalanıyoruz, arkalanıyoruz. Volkan amca benli gelmen lazım çok acil ha. Poçinki karışıyor, Poçinki karışıyor.
Sen mi geleyim?
Çok arada kalacağız. Birini baydım. Metroya rush abi, metroya rush, metroya rush Volkan amca. Çok dikkat etmen lazım.
Beni çok vurdu pezevenk.
Hayır, hayır, hayır. Bu açıda yakalanamam. 3 kişi baygın abi. Helal, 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 helal.
Oğlum şey düşecek lan, rezon düşecek üstümüze. Ayrı dur.
Düşmez abi. Ben buraya düşeceğine inanmıyorum. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. 6 kilim oldu benim ha.
Ay, çok heyecanlı şu an.
Evet şu an gerçekten heyecanlandı yani maç. Şu an harbi sağlam, şu an heyecan var. Ben var ya bir sprey attım Groza'yla. 6 kill var yani, hani görmen lazım bak. Hani ben böyle bir sprey göremezsin. Bu arada biz çok mu açıkta kaldık şu an? Poçinki şu an dolu ya Volkan'cı. Bir şey değil mi? Arkalandık. Bayağı bir arkadan sesler geldi. Kit var da bandaj dönüyorum. Acil zamanlar için bıraktım. Abi ellerim terliyor ya heyecandan. Arkadaşlar hilecisinden her şeyinden geçilmiyor. O yüzden yani ulan 6 kill almışsın çok deyip geçmeyin. Çok güzeldi. Bir takıma karşı savaşmam orada gerçekten çok iyiydi yani. Değil mi amca? Sen de son adamı öldürdün değil mi?
Evet evet.
Aynen, bir takımı temizledik abi. Bir de Duman Squad giriyoruz. Artık loot yapacağımı düşünmüyorum. Saldım abi. Dur, yapabilir miyim? Yapabilirim bence birazcık. Bence birazcık yapabilirim. Tamam. Volkan amca, ayrılalım mı Poçinki'den, ne yapalım? Metroya mı girsek acaba?
Aa, alanda değiliz lan. Aa Volkanca metroya girelim mi? Metrodan alana gideriz direkt. He?
Gürkan adam gördüm sanki ama.
Evet.
Vallahi orada.
Oy baydım onu.
Altta da bir kişi daha var.
Tamam tamam, oraya rushlıyoruz Volkanca o zaman.
Aa şey arkadaşını kurtarıyor.
Nasıl yemedi ya? Abi baga mı düşüyorsun? Abi şaka gibi ya. Adamı görüyorum vuramıyorum ya.
Nerede görüyorsun?
Bak baga düştü abi, neyse tamam. Baga düştü arkadaşlar. Aha alan geliyor. Volkanca duralım mı? Aa bu alan da üzer ha, biliyor musun? Volkanca rush yapalım. Aa kaçıyorlar. Volkanca puşlamamız lazım. Bu alan üzer. Rush.
Gürkan ben push yemiyorum. Bir dakika canım çok az.
Tamam tamam, sorun yok sorun yok. Helal.
Üste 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 üste.
Tamam. Tamam bunlar temiz Volkanca. Bunların lootunu yap hemen kaç. Tamam gel. Hadi gel Volkanca gidiyoruz.
Bir dakika lan dur.
Burada. Çok iyiyiz be. Araba dibimizde, en kötü alana basarız gideriz ama. Aha! Aha Volkanca.
Bayıldın mı?
Hayır hayır. Selamünaleyküm. Aa ben gördüm adamı.
İşaret varsa işaret at.
Attım. Tamam abi öldürdüm. Şuradaydı abi. Ben bir tane yedim ondan da. Ben onu...
Yukarıda yukarıda drop tarafında adam var.
Nasıl ya? Drop tarafı. Sağda da adam var. Tamam ortalık karışıyor. İşte buydu. Demek istediğim bu arkadaşlar şu an. Ben bandaj dönüyorum. Acil anlar için kit bırakacağım. Ayda elim çok terliyor.
Adamı gördüm. 65 yönünde aşağı doğru iniyor.
Birini baydım abi. Yukarıya mı pushlasak ne yapsak?
Ya adamlar yatıcı ya. Buraya sokmayalım yeter.
Bir şey diyeyim mi Volkan'cığım? Yukarıdaki bir adamı baydım. Pushlama dediğin için pushlamıyorum ben.
Abi çok sıkıntı oldu biliyor musun? Allah'tan elimizde AVM var. Aa, yerde biri yatıyordu, onu da öldürdüm birader.
İki kişi gitti. Geriye kaldı kaç?
Volkan amca yukarıdaki adamlar bunlar. Baydığım adamın kili gelmedi. Garanti yukarıdaki adamlar. Aha.
Ne?
Şurada Volkan amca bak. Hadi bir dur lan sabit. Aa. Abi şu ağaçları buraya kim koydu ya? Abi tepe bagında ya.
Ha siktir, vuramıyorum ben de diyorum niye vuramıyorum?
Tepe bagında. Ayda alana gidiyoruz Volkan amca. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun.
Alandayım ben.
Onlar alan dışı ya. Ben şimdi eğimden oynayacağız abi. Çok basit oyun oynayacağız onlarla. Aldık aldık.
Win ya. Kaç kişi? İki kişiler mi onlar?
Evet iki kişiler iki. Bir de alamıyormuşuz falan böyle.
Adam kaçıyor.
Gördüm gördüm. 8x renderlamıyor lan neredeyse.
Oğlum nasıl
Smokladı ya. Oo.
Oo, beynine yedi bir tane. Ah siktir.
Ayda.
Oo, çava.
Bir de taşta çıkar mı Volkan amca onu? Oradakini baydıysan bilmiyorum ama.
Taşın arkasındakini baydım.
Tamam abi o zaman. Win geliyor.
Gidiyor arkadaşına gidiyor.
Nereden gidiyor ama? Ah be.
Ah siktir be.
Volkan amca sağdan açarsak onları darlarız biliyor musun? Ama açı yok. Çok güzel konum aldılar.
Ya alanda değiller.
Nasıl alanda değiller ya?
Ha siktir, ne oldu, oyun gitti.
Nasıl? Ben birini daha baydım.
Ah. Ya yapma ya. Yapma, yanarız.
Nasıl?
Vallahi oyundan komple attı beni ya.
Neyse abi alanı öldü. <laughs> Çok iyi.
Birinci mi olduk?
Abi. Aynen birinci olduk. Evet arkadaşlar. 1500-1600 hasar. 10 kill. Win çıkardım. Sizlere güzel bir oyun çıkarmaya çalıştım. Amcamın da telefonu çıkıyor.
Biri arıyor ya.
Oğlum ya ben nasıl ben ya oyundayken yok oldu ya.
Arkadaşlar çok iyiydi be. Win çok güzeldi. Güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum.
Ben beni göremedim arkadaşlar. Gürkan. Hadi hoşçakalın şimdilik.
Ben gördüm abi.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Aynen arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.